Hello everyone. <laughs> I am Hayal and this is I am opening the funny dinosaur alarm clock. This coming the China. I'm buying the China, but I don't understand one question. This Amazon Prime. This is a QR code and the dash and dash, but I don't have a QR code. Okay, next open. <clears throat> Oh my god, this is so cute. Okay. Şimdi böyle bir saat var. Ben bunu şey yapmıştım. Pardon. Şimdi saatin şöyle bir özelliği var. Bakın. Şurasında bir adet düğme var. Bakın şurada. Şurada. Bakın şöyle sarı yanıyor. Normal rengi yanıyor. Mavi yanıyor. Bakın mavi de bir dakikada rengi değişiyor. Bir saniyede. Neyse, mavi seçiyorum. Baksanıza çok güzel oluyor. Ama şimdi bizim amacımız o değil. Ben bu saati <laughs> birazcık kurcaladım. Bakın şimdi. Bu part 1'i size nasıl çıkaracağınızı göstereceğim bu part 1'i. Şimdi bakın. Bu 1-5'i çıkaracaksınız. Sonra bakın bu part 1 geliyor. Sonra şurada düğme var. Alarm basıyorsunuz. Sonra part 1, part 2, 18, 19. Saat. Hızlı hızlı. Ben buna iki tane çıkarmıştım. Sonra ne oldu bilmiyorum. Diğeri gitti.
Paylaşalım. Heh. 21'de bu çıkıyor. Birazcık böyle uğraştım. Da artı eksi var. Burada saati ayarlamak için bir partneriniz var. Bakın. Şimdi kendinize göre bir saat partneri ayarlıyorsunuz. Ve birazcık basılı tutuyorsunuz. Bakın bunda partner çıkıyor. Bakın bakın. Şimdi ben iyice bastım ya. Şimdi atıyorum. 29. Orada saat çok şimdi bakın. Burada artı eksiyle birazcık ses zor açılıyor. Ha, şarjı bitiyor arkadaşlar. Baksanıza şu şirin ya. Bu arada şarj süresi 2 gün idare ediyor. Bakın bu ses açıyor. Böyle oluyor. Biraz da kutunun içine gösterelim. Saat partneri çıktı. Ben işte taktım şimdi dışarıda. Hemen kılavuz çıktı. Ben onu anlayamadım. Dinosor'dan bir kutu geliyor. Ben böyle aldım. Bakın arkasında böyle dinozor renkleri gözüküyor. Benimki yeşil olan. Şu. Arkasına bakın, burasında QR kod olması gerekiyor. Burasında QR kod olması gerekiyormuş. Böyle olmuş. Ben Amazon'da baktım bu saat. Şimdi çok pahalı olmuş. <laughs> 6600 lira falan. Bu saat daha dün geldi. Daha dün aldık. Bakın. Dışı teslimat. Şurasını. Kutu boş. Şimdi ben bu saati bu kadar kurcalayabildim. Videomu sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye.